Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Final 2023-2024 orijinal kartlarının part 3'ünü çekeceğiz. Daha fazla kart açılım videoları gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Euro Final devam edecek zaten. Bundan sonra bir part daha var. Sonra Euro Final bitecek. Hemen 50 kartımızı açacağız bu videoda da. Hemen alalım 50 kartımızı. Evet arkadaşlar, 50 adet kartımızı aldık. Hemen açılışlara başlayacağız. İsme göre açılışlar bu videoda da olacaktır. Hemen açılışlara başlayalım. İlk bir 10 paket açalım. Sonra isme göre geçeceğiz dediğim gibi. Hemen Çağlar Söyüncü, Ruben Dias ilk paketten geldi. Evet, ikinci paketten devam ediyoruz hızlıca. Açtık. N'Golo Kante ve 97'lik Mbappe geldi gördüğünüz gibi. Mbappe'nin en iyi kartı sanırım. Daha iyisi varsa yorumlara yazarsınız. Euro finalde Mbappe'nin daha iyi kartı hangisi? Onu yazın. Sterling ve Ter Stegen geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. Yoktu galiba bu. Hemen dördüncü kartımızla devam ediyoruz. Bellingham, Kostic geldi. Hemen 5'e geçtik. 5'ten ne geldi? Szczesny, Darwin Nunez. Yoktu bu bizde, güzel oldu. Szczesny ile Darwin Nunez geldi. 94'lük gücüyle. 7. paket olması lazım. Nereden açılıyormuş? Buradan açalım. Şöyle açtık ve Mario Balotelli, Azpilicueta geldi. 7. paketimiz oluyor şu an. Demin yanlış dedim sanırım. 7. paketle devam ediyoruz. Sterling, İbrahimovic yırtıldı yanlışlıkla. Neyse şöyle koyalım. Sterling, İbrahimovic geldi 7. kartımızdan da, paketimizden. 8.'den bakalım ne geliyor. Ben Yedder, Romelu Lukaku gördüğünüz üzere. Ve 9. kartımızdayız. Açtık ve Julian Alvarez, Heung-min Son. Ve 10. paketimizde de devam ediyoruz. Sonra isme göre geçeceğiz dediğim gibi. İbrahimovic, Marquinhos 95'lik kartı geldi. Güzel kartı, en iyi kartı galiba. Hemen isme göre geçelim arkadaşlar. Evet, Deniz, Haaland, Ronaldo, Mbappe, Pele istemiş. Bakalım gelecek mi? Hemen açalım şuradan. Dediğim gibi 3 paket açacağız. Açacağız. İsimle göre. Marquinhos aynısı zaten. Açalım hemen. Bakalım istedikleri gelecek mi? Ansu Fati, Alexander Arnold. Bu da yoktu, güzel oldu. Çeşitli kartlar geliyor.
Bakalım istediği son paketten geliyor mu? Şuradan da açalım hemen. Baktık ve De Bruyne, Tonali geldi. Bu da yoktu. Bu da çok iyi oldu. Ama istedikleri gelmedi. Hemen devam edelim. Bir paket daha normal açayım. Sonra hemen isme göre geçeceğiz. Bellingham, Kostic. Hemen isme göre geçelim tekrar. Kerem Icardi istemiş. Bakalım gelecek mi? Bu kartlarda yok sanırım ama yine de bir bakalım. Kerem için neler gelecek? Tonali'ye Kevin De Bruyne tekrardan ve son paketimiz. Açtık. Bellingham, Kostic. Bugün en fazla Bellingham, Kostic çıktı herhalde. Pardon, deminki bu arada Hüseyin içinmiş. Kerem için değil. Ama Icardi çıkıyormuş bu arada. Aynen, hiç çıkmadı bize, o yüzden yok sandım ya. Burada da varmış. Evet, şimdi Yasin için açıyoruz. Hemen şuradan açalım 3 paket. Bir şey istememiş. De Bruyne, Tonali. Devam edelim. Bellingham, Kostic. Son paketimiz. Olmayan bir şey. Bellingham, Kostic tekrardan geldi. Furkan Ronaldo istemiş. Hemen açalım Furkan için de 10 paket. Bellingham, Kostic tekrardan, biraz karıştıralım. Şöyle en alttakini en başa koydum. Şöyle en alttaki en başta dursun. Evet. Furkan Ronaldo istemişti. Bakalım gelecek mi? Darwin Nunez, Szczesny. Devam edelim. Bellingham, Kostic tekrardan. Bakalım bundan ne gelecek. De Bruyne, Tonali geldi bundan da. Ebu Bekir için açıyoruz şimdi. O da bir şey istememiş. 3 pakette Ebu Bekir için açıyoruz. Bellingham, Kostic tekrardan ve tekrardan. Açtık. Theo Hernandez, Luis Diaz. Ve son paket Ebu Bekir için. Bellingham, Kostic tekrar tekrar çıkmaya devam ediyor utanmadan. Mustafa Alperen Messi istemiş. Bakalım gelecek mi? Mustafa Alperen için tekrardan aynısı. 3 paket açacağız. Dediğim gibi ikinci paketteyiz. Salah, Luis Diaz. Luis Diaz'ın güzel kartı çıktı. Bu da bizde yoktu sanırım. Ve son paketimiz Mustafa Alperen için. Koyalım şunu şöyle. Messi istemişti. Açtık.
Çağlar Söyüncü ile Ruben Dias geldi. Yılmaz da Ronaldo istemiş. Bakalım gelecek mi? Bugün Ronaldo Messi yakalayamadık. Bakalım gelecek mi? Ansu Fati, Alexander Arnold. İlk paketten. Yılmaz için geldi. Ronaldo istemişti. Bakalım gelecek mi? Acuna, N'Golo Kante geldi. 98'lik Kante yorumlarda bayağı zor çıkıyor demiştiniz sanırım. Biz yakalamış olduk. Daha önceki videolarda çıkmıştı galiba. Hemen son paketimize geçelim. Casemiro, Jorginho geldi. Fikret Can Ceylan, Pele Haaland, Neymar istemiş. Bakalım gelecek mi? Açtık. Bellingham, Kostic. Bugün yıldızlar çıkmıyor çok. Sadio Mane, Bastoni. Bunlar da bizde yoktu. Bu da çok iyi oldu bizim için. Ve son paket Pele Haaland, Neymar istemişti. Bakalım gelecek mi? Oblak, Sergio Ramos. Bu da yoktu. Farklı kartlar çıkmaya başladı tekrardan. Özkan istemiş. Özkan için açıyoruz. Özkan da bir şey istememiş. Hemen açalım buradan. 3 paket. Fabinho, Goretzka. Bu da yoktu. İkinci paketteyiz. Bu arada part 2'sinden alıyorum Euro finalin. Mbappe, Kante geldi. Ve son olarak açıyorum şey için, Özkan için. Oblak, Ramos geldi. Berkay da Mbappe istemiş. Bakalım gelecek mi? Neuer, Bruno Fernandes. Bu da yoktu galiba. Açtık. Oblak, Sergio Ramos. Ve bundan sonra ikili ikili açmaya başlayalım isim için. Çünkü kartlar azaldı bayağı bir. Herkesin ismini okuyabilmek için. Ayaz. Bakalım iki paket açalım Ayaz için. Şöyle Camavinga, Joshua Kimmich. Bunlar da yoktu. Bunlar da çok iyi oldu. Farklı kartların çıkmasını istiyoruz biz de zaten. Ve ikinci paketimizi de geçelim. Ayaz için. Oblak, Ramos. Tek tek açmaya başlayalım arkadaşlar. Çünkü azaldı. Yusuf Neymar istemiş. Bakalım gelecek mi? Tek tek açıyoruz dediğim gibi. Hop, gelmedi Yusuf için. Oyuncu at Messi istemiş.
Bakalım Vinicius Junior ve Immobile geldi. Bu da var mıydı yok muydu tam hatırlayamadım ama yoktu diye hatırlıyorum. Ve Icardi istemiş. Ama gelmedi. Elif Eslem, Modric, Pele, Benzema, Messi, Ronaldo, Neymar, Unai Simon, Mbappe istemiş. Bakalım gelecek mi? Bayağı bir şey istemiş. Jorginho, Casemiro gelmedi. Asya bakalım. Asya için ne gelecek? Bir şey istememiş. Açtık ve De Bruyne, Tonali geldi. Bugün Messi ile Ronaldo yakalayamadık. Bakalım bunları da kendim için açayım. Bunlardan gelecek mi? Neymar da gelmedi. Normalde geliyordu. Vinicius, Immobile ve son paketimizden ne gelecek bakalım. Nereden? Şuradan olması lazım. Yok, buradanmış. Açtık. Tonali ile De Bruyne tekrardan geldi ve Messi ile Ronaldo'yu bugün yakalayamadık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle kart açılım videoları gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.